Tepeye ne yaptınız?
<laughs> Ne bileyim öyle.
Arkadaşlar hepinize merhabalar diyorum. Tunç'cum hoş geldin. Takım Elbiseli hoş geldin. Hakan hoş geldin. Es hoş geldin. Nasılsınız abi?
Hoş bulduk. İyi, sen nasılsın?
Eyvallah iyi senden ne abi?
İyi valla.
İyidir reis. Şey diyecektim.
Ne diyeceksin?
Bugün yeni bir seriye başlayalım diyorum. Samet.
Aa, ne gibi mesela? Ne seri?
<laughs> Çok güzel bir şey Samet.
Ha? Haydi.
Abi
Bugün efendim.
Heh,
Kaan'cığım sen şunu al da seriden önce.
al.
Ver abi.
Al bin git.
<laughs> Abi. Çok güzel, teşekkür ederim Tunç'cuma.
Rica ederim her zaman.
Yeni serimiz abi Minecraft karakterleri olacak. Yani Minecraft karakterleri bak güldürdü yazmış ya. Samet.
Diyorsun ya <laughs> orada çok güldüm bir an koptum.
Eyvallah. Minecraft karakterleri yapacağız arkadaşlar. Minecraft karakterleri derken Minecraft yapacağız. Gerçek karakterleri.
Yaparsan de.
Bugünkü konu başlığımızda Avengers'tan yani Yenilmezler filminin serisinden karakterler olacak. Arkadaşlar
Evet.
Evet.
şöyle kısaca alalım. Eso sen ne yapmak istiyorsun kanka? Mikrofona konuş. Gel.
Acı ben en sevdiğim karakteri yapacağım.
Ya vagona konuş. Ensini karakteri yapacaksın. Yani Mahmut.
Yani
Ya abi yapmayın şunu ya.
At
Vallahi bak yapmayın.
ne oldu lan?
Abi çalışıyormuş ya, ben yaptım.
<laughs> Tunç attı.
Abi yapmayın şunu ya. Yapmayın. Vallahi yapmayın ya.
<laughs> Tunç oyundan attı.
Abi
Oğuzhan sen ne yapacaksın?
Thor yapacağım bro.
Thor. Tunç ne yapacaksın kanka?
ben oturunca yapacağımı biliyorum. <laughs> Ben onu yapacağım.
Samet'e üzüleceğim bir süre. Ne var oğlum, alt tarafı server'dan attık.
Tamam.
Ne var?
Ne lan, hiç çocuğa ne laf söylüyorsun?
Hayır.
Oo kavga çıktı kavga çıktı beyler hayır.
Oo böyle ağır kavga var.
İkidir yapıyorlar bunu var ya, deli oluyor.
Dur dur, araya blok koyun. Araya blok koyun.
Tunç yapma kanka ben yumruk yiyorum.
<laughs>
Dur dur tamam.
Oğlum bizim mekanda bize mi şekil yapıyorsun lan?
Sakin.
Ha? Hayırdır?
Aa, sizin bizim mekan olduysa ben gidiyorum, bay bay.
Hadi birader.
Oo.
Oo çok ağır konuşuyorlar birbirlerine.
Gel gel Tunç kanka gel.
YouTuber'lar kavga mı ediyor yoksa arkadaşlar yayın öncesi?
Tunç gel lan. Tunç dur da mangal yapacak.
Gitme.
Bak bak yağcıları görüyor musun?
Sana ver.
Bak kafayı da yukarı bir.
Tunç kardeşim gitme ya, boş ver şunu. <laughs>
Sattı. İşte bu kadar da dostlar. Ulan hemen satıyorlar ya.
Ay. Neyse abi.
Lan Samet gidiyor seni kicklerim.
Bu dünyadan aşağı düştü.
Haklı. Ha, düşer.
Akıllı. Adam akıllı.
Hadi beyler hadi ya. Az konuşup çok iş yapalım yeter.
Tamam beyler, isterseniz başlayalım artık Avengers karakterlerimizi yapmaya. Bölümümüzün bu ilk serimizin birinci bölümü olacak arkadaşlar. O zaman hazır mıyız dostlar? Bu sefer videoyu hızlandırmayacağız.
Evet.
Ona göre zaten çok uzun sürmeyeceğini düşünüyorum. 10 dakika içinde biter diye düşünüyorum abi.
Aa,
İnşallah.
ciddi misin abi?
Hadi bakalım.
O zaman başlayalım arkadaşlar. 3, 2, 1 ve başlayalım.
Efendim abi.
Niye yaptın?
Bro bu Avengers filmindeki hangi karakter?
Nerede ki?
Beyler 2 dakikanızı ayırıp bakar mısınız abi Tunç'un şeyine? Gelin abi. Bu Avengers'taki hangi karakter? Bir gözünü seveyim. Samet gel abi.
<laughs>
Oğuz gel.
Bu. Loki bro bu.
Şey lan ben hatırladım.
Şekil değiştirmiş.
Ben hatırladım kanka.
Çizgi film vardı ya bu. Hani bir tane.
Kanka nasıl hatırlamadın mı?
Hayır abi, kim abi?
Abi nasıl hatırlamazsın ya?
Vallahi hatırlamıyorum. Kim abi?
Ya kanka Avengers'ta bir sahne vardı kanka. Etraf patlıyordu. Bir tane kız lokantaya kaçıyordu.
Dublör.
O bu kız işte.
<laughs>
Bu kız değil ki abi.
O nasıl kız değil lan?
Tunç bu kız mı?
Hayır. Yaşlı adam.
Abi dalgalanan sapsarı saçlar var işte.
Tövbe bismillah.
Yani buna erkek mi diyeceksiniz?
Topuklu ayakkabı var.
Ne diyeceksiniz ben
Ayak
Tövbe bismillah.
anlamadım yani.
Buna bir şey olmuş.
parmakları görünüyor. Askılı şey var üstünde.
Anime karakteri lan bu.
Göbeği açık.
Baksana Ken lan.
Erkek.
Eller belde.
Erkek değil mi Tunç?
Allah Allah.
Gözlükleri eksik. Gözlükleri olsa tanırdım.
Ya ne erkeği oğlum o basbayağı bayan ya.
Vallahi mı?
Duruşa baksana, şu şekilde endama bakar mısın?
Şuraya bir tane yalnız. Şuraya bir ağız yapalım, çok şey anlaşılmıyor.
Abi bir şey diyeyim de. <laughs>
Heh.
Kanka ağzı orası mı ya? Ağzı burası değil miydi şu siyah olan?
Hayır, o siyah askılı şeyin üstündeki desen abi.
Ha.
<laughs> Vah. Haydi.
Ben de göbek deliği
Orası
Abi bu ne?
yaptım.
göbeği bak.
<laughs> Göbek deliği yaptım.
Göbek mi bu sana?
Aynen.
Abi dur, göbeğe dışarı çıkmış olsun.
Ya <laughs>
Abi
Ya yeter yeter, abarttı çocuk ne güzel yapmıştı ya.
göbeğe dışarı çıkanlar da var şimdi. Allah Allah.
ya tamam şimdi. Ne alaka şimdi?
Tamam hadi devam edelim hadi.
Devam edin aynen.
Ay beyler süper. Tunç. <laughs> Kanka
Sana puanım 9 kanka.
Esat.
seni tebrik ediyorum bro.
Aa kanka güzel olmuş.
<laughs>
Eyvallah.
Eyvallah.
Evet, Avengers'ın en önemli sahnesindeki insanı yapmış beyler. Bu şeyde kaçan kız, Esad'ın dediği gibi.
Figüran vardı ya bir tane.
Aynen. Şeye kaçıyordu, hani restorana kaçıyordu. O değil mi Esad?
Aynen abi aynen.
Kaan abi.
<laughs> Allah'ım.
Abi.
Heh.
Abi gel de benimkine bak. Bak benim Thor sırtı dönük yalnız. Gel de bak Thor'a bak.
Oo, o çok havalı lan.
Oğlum gel bak bir Thor'a bak.
Thor'a.
Gel gel Thor'a bak. Görüyor musun?
Yuh artık diyorum, daha da bir şey demiyorum. Oğlum 10 numara olmuş seninki.
Eyvah.
Bakalım.
Sen böyle Thor gördün mü ya?
Oho!
Oha birebir lan.
Kanka Thor olmuş lan resmen.
Aynen ha.
Thor geliyor telif hakkı istiyor. Beni yapmışsın.
O aynısı.
Oha Oğuzhan çok iyi yapmışsın lan.
Bakın Thor beni ısırıyor. Bakın Thor beni ısırıyor.
<laughs>
Eyvallah Burcu.
Hadi abi bitti mi herkesinki?
Dur, benim az kaldı, çok az. Gözlerini yapacağım.
Samet'in robotu var.
Kaan bu ne lan?
Vay be.
Çok güzel olmuş.
Kaan bu Black Widow mu?
Eso aynen Black Widow kanka, beğenmedin mi?
<laughs> Oğlum Safinaz gibi tipi var lan bu.
<laughs> Aynen.
Tamam işte ilk versiyonda Safinaz oynuyordu Black Widow.
Abi eğimi çok kötü lan. Bu mermi niye yamuk gidiyor böyle?
Kanka işte o falsolu sıkıyor. Öyle bir sıkmış ki falsolu.
<laughs>
O kanka şey atıyor.
Fazla kurşun mu sıkılır?
Kanka refleks atıyor.
Oha.
<laughs>
Öyle bir refleks varsa bana da söyleyin ha.
Eso seninki bitti mi kanka? Beyler Eso'ya da gelin.
Lan.
S12'ne bakalım.
Oo kanka. Vay anasını.
Vay.
S12'ne ben baktıydım. Vay kanka, puanım sana 9 kanka.
Eyvallah
Oha
Vay güzel olmuş.
kanka.
çok iyi olmuş lan.
Aynen S12 bayağı güzel olmuş. Bak bak bak.
Eso bir şey diyeceğim kanka. Şu ayağı da duvara değdiremez miydin böyle? Hani hem ayak.
Kanka o çok böyle engelli gibi duracaktı, o yüzden yapmadım.
Abi, abi geldi gibi olur.
Anladım bro. Abi ama çok iyi olmuş ya.
Güzel olmuş aynen.
Eyvallah kanka.
Vay be.
Aa karşı.
Ben bu karakteri anlamadım ya, bu ne?
Tabancasına kadar yapmış.
Kanka o Black...
O şey işte abi.
Samet bitti mi Samet?
Gözü kaldı ya.
Abi çok iyi ya Tunç'unki.
Samet göz yapsan benzeyecek mi kanka?
Benzemez mi? Kötü mü yapmışım lan?
Aslında bu <clears throat> neyse tamam.
O kadar.
Ne oldu?
Söyle kanka.
Yok yok, videodan sonra söylerim.
<laughs> Peki bro.
<laughs> Diyorsun.
Ya şimdi telife girmesin.
Tamam bro.
Bak çılgın Bediş yapmış lan.
Hepiniz tanıyorsunuz da.
Bak çılgın Bediş bu.
<laughs>
Aynen abi çılgın Beleş'i de benzemiş.
Çılgın.
Abi biri var. Neyse tamam, bir şey demiyorum.
He he tamam.
<laughs> Hep böyle ucunda bırakıyor.
Google adını yazdım.
Tamam.
Böyle bir pozu vardı. Ben de bunu yaptım. Nasıl?
Ben anladım abi kim oldu.
<laughs>
Kimmiş ya?
Hayır söyle videodan sonra.
Allah Allah. Peki abi.
Ne videodan sonraymış be.
<laughs>
Arkadaşlar belki bilenleriniz vardır aranızda. Bu kişiyi tanıyanınız vardır. Biz tanıyamadık. Tanıyan arkadaşlar varsa yorumlara yazabilirler. Tunç'un aklındaki kız kimmiş merak ettim ben de.
Aklındaki kız demezsek.
Nasıl ya?
Ya biri yani işte. <clears throat> Neyse.
Erkek mi abi bu?
Ne? Hayır canım.
Erkek mi bu karakter?
Erkek değil canım. Bir bayan.
He.
Thor'dan uzak durun lan.
Bak Thor'a gidelim.
Abi Thor çok güzel olmuş ya.
Aynen bro.
Thor çok iyi aynen ya.
Tam çevirirken bak elindekini böyle çevirirken yaptım.
Ya ya.
Vay be. Adam bildiğin Thor'u yapmış.
O anı yakalamış.
<laughs>
Bro ağzına da şöyle smoke we everyday yapayım mı?
Adam yine Thor yap.
Smoke we. <laughs>
Hayır hayır, sigara yok bro. Sigara sağlığa zararlı.
Tamam lan.
Pipo yapalım.
<laughs>
<laughs> Hadi şu al.
<laughs> Abi ya. İyi ki zararlı
Topraktan.
Bukta kaldı.
dedim. Ağzına nargile falan yapın istiyorsanız.
<laughs> Oh, tost makinesi.
Bu ne abi?
Pipo.
Toprak mı yapıyorsunuz?
Pipo lan Pipo ne fotoğrafı.
Kanka topraktan mı yapılıyor pipo?
Ya ki çakmakla ateş yap.
Dur dumanı da yapayım.
Çakmakla ateş yapsana oğlum.
Şöyle.
Aynen abi.
Oğlum bir dakika benim Thor'u niye bozuyorsunuz lan? Çok saçma oldu.
Doğru.
Oğlum çakmakla bu ateş desene de.
Ah, <laughs> Pipo.
<laughs>
Tamam ya, benim de bitti. Benim de bitti abi.
Bitti mi? Arkadaşlar Samet de bitirmiş. Bakalım istersen.
Esat yangın çıkartacaksın Esat. Thor'a yakında yapmayın şunları.
<laughs> Samet ya.
Samet'inki bitmiş mi?
Bitti bitti.
Abi bu ne?
<laughs> Çin malı Iron Man.
Gülen Iron Man mi var?
<laughs> Çin malı diye.
Oğlum, <laughs> Iron Man gülüyor lan bu.
<laughs> Gülsün abi. Ağlasın mı istersiniz? Ha?
Abi gülen ayran yapmış ya.
Abi,
Samet kanka bak aklımda bir fikir vardı. Keşke öyle yapsaydın. Tam açılırken anı yapsaydın kanka yüzünden.
ben havada yapacaktım. Ha. Ha, wow.
Oha.
<laughs> Nasıl yapayım?
Onu yapsın Samet.
Samet su geçiriyor mu lan?
Evet. Bir İskender.
<laughs>
<laughs> İskender. Her şey İskender.
Samet
Ben sen onu yap. Ben sana İskender alırım.
Yine kötü yapmamışım yani idare eder gibi düşünüyorum.
geçiriyor mu kanka bu?
Elindeki de kanka ben onu anlamadım. Ütü mü yapıyor?
Hayır oğlum, orada hani böyle atıyor ya roket gibi böyle bir şey. Tam ona hazırlanıyor.
Anladım. Ha.
Elinden böyle.
O spot ışık yakıyor.
Bir de ışık sür. <laughs> Film çekecekler işte.
Şimdi abi yani.
Samet yağmuru durdurun paslanacak ha.
Samet şöyle ışık yapsaydın ya kanka. Samet şöyle ışık yapsaydın ya. Bak şöyle.
Sence oluyor mu? Bence olmuyor gibi ama.
Yo güzel olur. Denemedin ki oluyor mu diyorsun.
Rengi farklı yaparsanız olurdu.
Kanka onu şundan. Abi şundan yapacaksın onu dur. Kanka şundan. Hayır hayır, o değil kanka o değil.
Camdan yapın camdan.
Evet şeffaf cam ha.
Ah bak ne güzel ateş ediyor.
Ha bak işte bilen adam yapıyor.
Aa vuruluyorum. Aa.
Arada böyle kesilsin.
Ya işte bilen adam yapıyor abi.
Arada kesilsin diye.
<laughs> Arada böyle bak.
Oğlum onu
Kesik kesik öksürüyor sanki.
<laughs>
<laughs>
kanka şurada bak şuraya kadar gidiyor burada şarjı bitmeye başlıyor.
<laughs> Şarjı. Ama yine de hani öyle kötü olduğunu düşünmüyorum ben.
Tamam.
Karakterle aynen.
Gayet iyi abi. Güzel olmuş. Eline sağlık.
Tamam Samet. Teşekkür ederim.
Şöyle.
Evet.
En iyisi Black Widow yalnız.
Ben hala onu anlamadım ya.
Safinaz bu.
O nasıl bir şey?
<laughs> Abi yapmayın.
O başka bir şey olmuş o. Ha bana
Kanka kesinlikle resmini koy tamam.
Tamam mı?
tövbe bismillah buna bir şey olmuş.
Arkadaşlar yanlarına mutlaka resimlerine koyacağım, bilmeyen arkadaşlarınız vardır çünkü aralarında diyorum. Bugünkü bölümü bitirelim.
Bir dakika abi. Kaan bir dakika. Kaan gelsin. Arkasına niye B yazdın?
Kanka bilmeyenler için Black Widow.
<laughs> BW.
Çok iyiymiş, tamam hadi.
Bence de güzel olmuş ama kötü değil.
Arkadaşlar bununla ilgili bir anket oylama başlatalım. Örümcek Adam mı? Thor mu? Iron Man mi? Şöyle Thor'u da göstereyim. Thor da bayağı güzel olmuş yani. Söylemeden <laughs> demeyeceğim. Iron Man mi?
Eyvallah.
Thor orada efsane ya. Hakikaten güzel olmuş.
Örümcek Adam da çok güzel olmuş.
Abi Barış Manço'ya benzemiş biraz ama.
Black Widow mu? Yoksa Tunç'un soru işaretli karakteri mi işte görüyorsunuz
Furkan Bey.
Aynen.
arkadaşlar.
Acaba Tunç hangi kahramanı yaptı?
Evet. <laughs> Bunu soru işareti şeklinde soruyoruz size.
Ya şunu Allah'ını severseniz kırın ya.
Aynen.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki modern evler değil. Pardon, çok özür dilerim. Bu serimizin adı değişti. Minecraft karakterleri. Modern evler tabii ki de devam edecek arkadaşlar. Bu da Minecraft karakterleri serimiz olacak. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.